Hemen silahlarınızı indirin.
Affedersiniz.
Onları duvar dibine dizin. Seslerini çıkarmasınlar.
Kimsin sen? Hestia'nın kementi doğruları söylemeni sağlar. Şimdi söyle, kimsin?
Biz küçük bir grup irticacı teröristiz. Günahlarımız yüzünden başımıza bu uzaylı saldırı geldi.
Neden rehine alıyorsunuz?
Çok geç kaldın. Geri sayım çoktan başladı. Birkaç dakika içinde 4 tane şehir bloğu. Boom. Hem de tüm dünya izleyecek.
Susun!
İnsanlık için en iyi umut bu. Modern dünyanın yıkılışıyla Tanrı korkusunun güven verdiği karanlık çağlara geri dönüş. Bu daha çabuk sona erebilirdi. Buna inanamıyorum. Ne sizden?
İnançlı biriyim.